Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Bu sefer şifreli kapıyı size göstermiştim. Bu sefer villama gireceğiz arkadaşlar.
Yürü eve gidelim oğlum.
Şifreli kapıyla. Tamam.
Yürü evde oynayalım.
Ben zaten PlayStation 4'le de oynayacağım arkadaşlar.
Gel. Hadi. Yürü Emir.
Böylelikle
Karışma. Oğlum karışma karışma.
daha güzel şey yapacağım.
Karışma. Karışma. Seslenme.
Evet arkadaşlar, sonunda gittiler. Ben yani PlayStation 4'ten de video çekeceğim. Arkadaşlar GTA 5 online falan çekerim. Bir arkadaş falan bulurum. Abimle görüşürüm falan filan falan filan. Bugün villamı göreceğiz arkadaşlar. Villamda benim villam. Assassin's Creed'in villası. Yani sadece benim villam, ben onun adına Assassin's Creed koydum. Neyse, konuşmakla olmaz arkadaşlar. Hemen yaşayalım o zaman o anı. Şöyle bir, neredeydi o? Zaten güneş ışığındayım, hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani onun için bir zıplayarak kucak bakalım. Neredeymiş benim villam yani. Sadece ayı görebiliyorum arkadaşlar. Güneş olursa daha iyi de göreceğim arkadaşlar. Şöyle bir şimdi daha iyi görmeye başladım arkadaşlar. Şöyle bir villama gideyim hemen o zaman. Villama geldik arkadaşlar. Villam burası arkadaşlar. Nerede? Neredeydi girişi? Zaten ben bir şey göremiyorum villamdan çünkü akşam olduğu için hiçbir şey göremiyorum. Çok kötü bir şey. Yani <laughs> bu durumda kalmak çok kötü. Şimdi görebilirim arkadaşlar. Şöyle bir villamın girişini görelim. Evet. Villamın girişi. Köpek hangi ara kalktı lan? Köpek kendi işine göre şeyler yapıyor. Hırsız girmesin diye koydum. Zaten şifremi biliyorsunuz. 3 şifrem. Şöyle bir koyalım. 1, 2, 3. 3. Tamam. Böylelikle daha iyi. Hemen evime gireyim. Hemen şifremi hazırlayayım tekrar. Buradan yaptıklarımız şu köpek yumurtası.
Ben videoyu dondurayım. Arkadaşlar tamam, sabah oldu. Şöyle bir şifremizi ilk hazırlamayacağız. Geçerken sonra yaratıyor şifremiz. İçin şimdilik köpeğimiz istediği gibi dolaşıyor. Şöyle hızlıca ettiğimizde de zaten hemen ayaklanır bu. Allah. Ayaklanmadı lan. Ne ayaklanmadın? Ayaklanmadı. Neyse. Ayaklanmadı. Ucuz lan buna. Bakın şimdi arkadaşlar. Ayaklan. Ayaklan. Geber canım. Aferin. Şimdi otur. Evdeyim zaten. Hırsız mırsız girmeyeceğine göre. Köpek de oturuyor. Bu da benim posterliğim. Posterliğimin içinden geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi gizli sandık. Geçemiyorum da. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz yani. Şöyle bir göstereyim ben. Oluyor mu diye merak ediyorum ben de. Girsene lan. Heh. Böyle yaparsanız full giremez arkadaşlar.
Oranın şifresi ne?
4, 5, 6. Mert'e sorsam söylerdi. Bir sürü vermiş.
Allah'ım. Şöyle bir oturalım, tekrar koyalım. Heh. Evet.
Mert şifre neydi?
Ahmet Mert 1 2 3 4 5. Böyle. Ben en iyisi evden çıkın. Köpek de zaten kafasına göre işler yapıyor. Ya, karışmıyorum. Villamı gezeyim ben en iyisi o zaman. İlk. O zaman tek girişli olsun.
Araba doğru değil mi?
6. 6'ya kadar yaz. Ahmet Mert 1 2 3 4 5 6. Şöyle buradan da çıkalım. Abim mi değiştirdi yoksa?
3, 4, 6, 2, 3, 5,
Şurada
Burada.
bir sürü kat var arkadaşlar. Ben size yatak odasını göstermek istiyorum. Heh, bura. Gördüğünüz gibi bura. Şöyle bir katlarını göstereyim. Bura yatak odası. Bura televizyon, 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 havuz.
Evet, tut hele şunu.
Arkadaşlar bakın şimdi. Hadi kalk.
Atma yere. Ver babaya ver.
Hadi kalk. Kalksana lan.
Tamam mı?
Neyse. Vurduğunda zaten o kalkıyor direkt. Hiç oturmuyor. Evet. Böylelikle havuzumda.
Tamam.
Koş köpekçik koş. Hop zıpladım.
Ne aldı?
Ne yapıyorsun? Ne haber?
Ben bunu alır ama. Şeyin içinde olsun içinde.
İstediğin gibi davransın.
Yapsa.
Beni takip edeceğini biliyorum. Şimdi ona şöyle
Hayır.
otur. Ya oğlum bir doğru düzgün video çekemeyeceğim mi ben hayatımda ya? Ben şöyle koyayım.
Yok oğlum içme.
Ben en iyisi
Soda yok mu?
Ice varmış.
buradan uzaklaşayım.
Soda da yok.
Lan bir doğru düzgün video. Orada, burada da. Neyse arkadaşlar, ben bugün Fransa'ya gidiyorum zaten. Fransa'da da kesinlikle bir doğru düzgün video çekemeyecek miyim? Tabii Fransa'ya gidiyorum. Fransa'da da video çekmeye devam edeceğim. Biraz sessiz olsanız diyorum.
Yer geç şeyin odasında.
Emel hala odasına.
Salon değil, salonda yok salon.
Ya salonda da çıkıyor.
E burada oğlum televizyon açarlar.
Salonda
Gel hemen şeyi getir burada. Çocuklar siz mezara gidecek misiniz?
da şey. Ya bir git.
He? Sen niye böyle?
Nasıl gittin çocuklar?
Salonda minik var.
Otur oğlum bırak. Otur.
Arkadaşlar böyle bir yer yaptım. La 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 la. Adam alayına buradan geçer zaten. <laughs> Bunun için şöyle yapıyorum. Girme ölürsün yazacağım. Girme ölürsün. Ya başka yazacak bir şey yok. Girme ölürsün. Bu kadar basit. Lan. Girme ölürsün, bu kadar basit. Ya ben buradan uzaklaşayım. Ben mutfakta çekeyim.
Sahiplerine götür onlar.
Ama bir doğru. Girme ölürsün. Bu kadar basit. Girme ölürsün.
Onun bir tane hasta var. Her biri bir koyun
Tamam. Yani bu kadar basit yani. Şifre 3, şifre 3, şifre 3. Şifre kapı. Ya yapma şunu. Ya adam gelir şöyle de yapabilir. Aa, açtım. Girdim, ne oldu ya lan? Buradan da girişi varmış. Vay anasını gizli şey. Oradan böyle şey yaparız zaten.
Lanet dün verecektin.
Ha, tamam gelecek.
Ondan önceki lanet dün de verecektin.
Açtım telefon ettim, akşamüstü gelecek.
Evet, lanet şoför de bütün lanet hafta boyunca gelmeyecek. Evet.
Kendimi soktum, oldu mu şifre?
Sen üç kağıtlısın.
Bak benim.
Yani üç kağıtçısın sen.
Yarın bayramlaşırsın ya da yarın olur.
Yarın bayramlaşmayacağım.
Niye?
Bana borcu var. Bayramlaşma ayrı bir şey.
1, 2, 3. Uhu. Orada kal. Zaten yanlış yaptığımda herkes biliyor.
Evet.
Oha! Durdu lan. Oha! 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 Durdu lan. Neyse.
Dur da vereceğim. Dur bir şeye bakıp vereceğim. Tamam dur dur.
1, 2, 1, 2. Tamam. Neyse, buradan da zaten geçmeyebilirler. Ya buradan zaten geçseler hani villada alacak bir şey yok. Çünkü villada saklı sandık ve bu minik köpekçik var. Hani birisi başka yabancı gelse onu öldürür. Şuradan da geçeceğim bakın. Ha! Zaten burayı yapmadım ki. Ha! Ama geçmeyi deneyeceğim. Ha! Buraya bir şey yapmadım ama. Arkadaşlar burada arada görünüyor zaten. Gizli sandıksa görünüyor. Ben gene de Allah belanı böyle yaparak geçebiliriz. Bir survival ayarlayıp bura bir sürü kristaller koyacağım. Yani alacak bir şey yok. Mallar. Yani mallık buraya kadar. Ya kedi.
Ben saklarım zaten. Diyelim ki köpeği geçti. Öldürdü köpeği. Burayı da geçti. Geldi buraya. Kapıyı açtı. Burada nerede lan kristal? Al. Kristal yok. Ya da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Ben şöyle yapmak istiyorum. Sandık, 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 sandık. Sandık. Evet, sandık. Pek yapmayacağınızı düşünüyorum ama ben yapacağım. Ve iyice dikkatli bakarsanız şuraya açabilirsiniz. Ben bir survival ayarlayıp göstereyim istiyorsanız. İyice dikkatli bakacağım. Sonra da açacağım. Ama survival ayarlayayım zaten. Alev. Survival. Çık geri gir. Yani adam orada onun altında bir şey olmayacağını herkes bilir. Bakın şu üstteki.
Tamam para ne? Faiz yatırım.
Şurada.
Kartını ver.
Şuradaki de.
Kartını ver kartını.
İyice bakarsak.
Tamam kim gel? Kartını ver.
Evet, açtık. Gördünüz. Açtık böyle iyice bakarsanız buraya açılıyor.
Sen geveze değilsen ne?
Şöyle.
Ha, sus söyleyeyim. İnsan işine gelince sus, işine gelmeyince de bana ne bu karttan? Sen daha dün aldın bu kartı benden. Bunun içinde para olmadığını ben de biliyorum.
Lan.
Bana para lazım.
Bu bir.
Boş kart isteyen lazım.
Koy da arabanın arkasına koy.
Bu birincisi.
Ya yeter artık oyunda kurtul şundan ya.
Şu da ikincisi.
Ya öldüm ya, öldüm ya.
Ulan
Ya öldün de öde mi?
zorla açıyoruz.
Ölmek bana bir şey kazandırmıyor, anlamıyorum.
Neyse.
Ben
Ben Crafter'a... Ulan bir susun ya.
Şöyle büroda mı çalışacaktım? Vay vay vay. Sen kaç gün içtin böyle kartını kadar?
Crafter. Ya bir susun, şurada video çekiyoruz.
Keserim çükünü al.
Of, gir.
Çükünü keserim.
Mal. Bir git. Ya bu açılmıyor zaten.
Oğlum olmayan şeyi canım mı alacak?
Crafter'da da açılmıyor.
Tamam.
Bugün yok, akşam vereceğim.
Sana kaç defa söyledim?
Buraya gelmeseniz kapıda dövüşün, kapıda.
Benim canım kazandırmaz.
Kapıda dövüşün.
Kafada diyorsun.
Bana ne sizin dövüşmenizden?
Hiç köpek kavgası olduğunu mu zannediyorsun?
Bana ne sizin?
Senden üstün insanlarla konuşurken hiç köpek kavgasıymış gibi konuşmuyorum.
Bana ne kapıda konuşur, kapıda dövüşürsünüz. Bana ne yap?
Onu da taş.
Ne yaparsanız yapın.
Dolaba koy da biraz sonra ye.
Zaten bu kadar.